Arkadaşlar selamlar, yeni video hoş geldiniz, ben Çağan. Arkadaşlar bilin bakalım hangi oyunu oynuyoruz. Daha fazla kaosa ihtiyaç var, oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi okuldan nefret eden bir arkadaş var, tamam mı? Neyse sonra büyük anneyi bu adam işte baya bir uğraşıyor arkadaşlar. Musallat oluyor, onun gibi bir şey yani. Neyse arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce abone like atmayı da unutmuyorsunuz. Yani arkadaşlar şimdi ben bu videoyu kaç dakika çekerim? En fazla on sekiz dakika sürer herhalde. Veya büyük ihtimalle diyeyim de. Yani uzun sürerse de yani arkadaşlar emek veriyorum sonuçta yani bir abone like atarsınız. Abone atmasanız da like atarsınız. Like atmasanız da abone atarsınız. Neyse arkadaşlar. Konuyu uzatmayalım. Hızlıca oyuna geçelim. Tamam. Arkadaşlar bu arada hızlıca oyunun seslerini kısayım. Ki telif yemeyelim arkadaşlar. İnşallah telif yemem. Yeterli, tamam. Evet bu yok, bugün pazartesi değil arkadaşlar. Çarşamba. Neyse. Neyse arkadaşlar hızlıca diğer şeye geçelim. Ama bugün gerçekten okula gitmek istemiyorum diyor. Bir de saat yedi sıfır sıfır oyunda. Bekle, büyük anneme okula uygun olmadığımı ikna edebilirim diyor arkadaşlar Noob. Neyse onunla konuşma zamanı diyor şimdi. Hızlıca konuşalım arkadaşlar o zaman. Ya büyük annemizle hızlıca konuşalım. Kedi resmi var. Neyse tamam arkadaşlar hızlıca büyük annemizin yanına gidelim. Büyük annemiz nerede? Pardon. Aa buradaymış. Tamam tamam buradaymış. Ya büyük anneciğim okula gitmesem olur mu? Neyse hey büyük anne, bugün okula gitmemin sakıncası var mı? Bu arada şunu da çekeyim arkadaşlar şuradan. Neyse. Bakalım ne diyecek. Şimdi neden buna izin vereyim? Bir de ha ha hakaret ediyor arkadaşlar. Diyor ki okul için hazırlan. Hala okul için hazırlan diyor. Saat kaç, senin haberin var mı büyük anne? Neyse o görev geldi. Diyor ki görev çöplüğün üzerinde üzerinde devrilmesi yazıyor. Tamam. Çöplük ha buradaymış. Tamam tamam çöplük burada. Evet çöpleri de devirdik. Bir tane daha da görev geldi arkadaşlar. Şimdi büyük annemizi ne yapacağız biliyor musunuz? Onunla işte bir, işte görevleri yapacağız yani arkadaşlar. Şurada gözüken görevleri yapacağız. Neyse. Diyor ki görev büyük annenin bahçesini çiğnemek. Hemen çiğneyelim dışarıda tabii ki. Başka nerede olacak arkadaşlar? Bir de kapımızı kapatalım.
Bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kaos yüzde bir yazıyor. Kaos bir yazıyor. Yani şurada da yüzde işareti var. Mesela aha bahçemiz de şuradaymış. Hızlıca çiğneyelim. Evet, gördüğünüz gibi çiğniyorum şu an. Bu çiğnemek mi? Oy fena oldu ha. Arkadaşlar bir anda kaos yüzde beşe çıktı. Neyse hızlıca. E, au, bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Bu sefer yine bir görev geldi. Bu sefer de dizüstü bilgisayarını yatak odasının kapısından at. O kadar da atacağım cidden ha. Neyse atalım. Şurası mı? Evet burası. Bu dizüstü bilgisayarımızı atalım. Ya ona kim bilir kaç para vermiştir ha. Atılır mı o ya? Neyse arkadaşlar yüzde yediye çıktı. Diyor ki büyük anneyle konuş, bak bakalım onu ikna edebilecek misin? Eder miyiz acaba? Bir bakalım. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Bakalım büyük annemiz ne diyecek. Diyoruz ki arkadaşlar o havuçları çıkarmakta iyi şanslar büyük anne diyoruz. Büyük annemiz ne diyor? Yakında okulda olmalısınız. Bay dağınıklığınızla daha sonra ilgilenebilirim diyor. Tabii biz ne yapacağız? Tabii de arkadaşlar ekmek kızartma makinesini kısa devre yapacağız. Yapalım. Büyük annemiz birazcık si-, e, sinirlenir mi acaba? Neyse. Ekmeğimiz de bu, ekmek şeyimiz de buradaymış. Ekmek makinemiz. İnşallah evde yangın çıkmaz arkadaşlar. Dur bakalım. Bu işin sonu nasıl olacak arkadaşlar. Tamam, şimdi büyük annemizle konuşalım. Ya büyük anne ben bil bakalım ne yaptım. Ne yaptım? Mutfakta ne yaptığımı gördün mü yaz, e, diyor noob'umuz. Ekmek kızartıcısını kırdın. Gerçekten mi? Ah, hala okul için hazırla diyor. Hazırlan diyor ya. Tamam. O büyük annenin örgülerini yakacağız. Yakalım. Yakalım. Buradadır. Evet buradaymış. Kaos ona çıktı. Büyük anneciğim yaktım, haberin olsun. Yanıyor şu an. Gördüğünüz gibi yanıyor şu an arkadaşlar. Neyse. Yastıklarımızı fırlatalım büyük anneciğim. Daha neler neler yapacağız arkadaşlar. Şunu da hızlıca açalım. Bu mu radyo? Radyo nerede? Heh, tam radyo buradaymış arkadaşlar. Hızlıca bunu da açalım. Kaos yüzde on beş çıktı. Balık tankını da kıralım hızlıca. Şu da şuradaymış. Tam buradaymış. Bunu da kırdık. Şimdi yine büyük anneleri konuşacağız. Kaos yüzde on yediye çıktı. Büyük anne bu senin için yeterince yüksek mi?
Elbette değil. Şimdi alıklığı yapmayı bırak, otobüsü çoktan kaçırmış olabilirsin diyor. Görev büyük anneyle ko- Evet tamam. Bütün tabloları... Oo tamam. Bütün tabloları kıracağız. Hızlıca kıralım. Bir de ateşe vereceğiz yani. O kadar mı? O kadar. Neyse. Tamam, bir de burada var. Hızlıca yakalım arkadaşlar. Yak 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 yak. Daha neler neler yapacağız kim bilir, Allah bilir. Arkadaşlar hızlıca hızlıca yakalım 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 yak yak yak. Tamam tamam, şurada da varmış. Oh. Başka nerede var? Şu tablo mu? Neyse arkadaşlar hızlıca şöyle yapalım. Tamam, bunu da yıkalım. Yık yık yık. Başka nerede var arkadaşlar? Başka burada var mı? Tuvalette neden olsun? Ee, neyse. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Burada var mı? Bakalım. O burada benzin var. Tamam, hızlıca şöyle e, bir, biraz daha bakalım. Belli ki başka yerlerde de var. Ha burada da varmış. Burada da. Tamam. Hızlıca buraları da yakalım. Tamam. Kaos yüzde yirmi altı. Yeah. Tamam. Şimdi büyük annemizle konuşalım. Hey büyük anne, bir şey ödünç alabilir miyim? Sonunda okul için hazırlandığın sürece kesinlikle diyor. Büyük anne, şu okul konusunu bırak hadi. Oo, Peru varmış büyük annemizin. Peru'nu alalım. Aa, kel miydin büyük anne? Şimdi garajda saklayacağız Peru'yu arkadaşlar. Hızlıca saklayalım. Garajımız da burada. Peru'yu gizleyelim. Tamam. Mutfakta pasta yap. Okey. Oy, duman çıktı, duman çıktı. Evden yangın çıkmasın da. Mahvoldu ev arkadaşlar. Aşırı derecede kötü oldu. İnsan evine böyle yapar mı? Yangın çıktı mı? Bayağı bir yangın çıktı. Neyse şimdi pastayı alalım. Oh. Kesin büyük annenin suratına yapıştıracak. Neyse. Hey büyük anne, biraz kek ister misin? Şimdi değil, mutfağı temizle diyor. Hala temizle diyor. Ya, al o zaman büyük anneciğim. Neyse şimdi diyor ki büyük annenin ışık anahtarını hızlı bir şekilde çevirerek evi kısa devre. Okey. Hızlıca çevirelim, çevir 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 çevir. Okey. yüzde kırk altıya çıktı. Oy, şimdi pencereleri kıracağız ve ateşe vereceğiz. Arkadaşlar yangına bir bakar mısınız? Ateşe bir bakar mısınız hatta? Kıralım. Şunu da alalım. Sahte paramı ya. Neyse. Kıralım. Oyun bu arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada sakın siz bunları gerçekte yapmayın. Bu oyun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sakın yapmayın. Bunlar oyun yani. Gerçek değil. Oyun yani.
Ya bunları da gerçekte yapan varsa da Allah akıl fikir versin. Bu arada evde yangın çıkabilir her an. Kaos yüzde elli dörde çıktı. Neyse son penceremiz kalmış. O nerede acaba? O da bir yerdedir arkadaşlar. Hızlıca bulalım. Ha buradaymış. Tamam tamam buradaymış. Pardon. Burada değilmiş. Nerede bir dakika. Gerçi garajda da var arkadaşlar, bir dakika. Hızlıca burayı da kıralım. Tamam, son penceremizi de kırdık. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hani burada gaz bidonu vardı ya arkadaşlar, gaz bidonu. Onu alacağım. Ne yapacağım? Arabaya dökeceğim. Hızlıca dökelim. Büyük anne artık yani yapmazsın herhalde. Dökelim arabamıza. Ya herhalde artık beni okula göndermez yani. Of, çok kötü olmadı mı ama. Tamam, büyük annemizle konuşalım. Büyük anne neredesin? Buradasın, tamam. Evet şimdi nasıl? <laughs> Bütün yeri yakacaksın. Evet büyük anneciğim öyle gözüküyor. Gel banyo küveti doldurarak banyoyu doldur. Hadi bakalım. Of, kesin eve su basacak. Bastı. Tuvaleti bildiğin su bastı arkadaşlar. Hızlıca büyük annemizle konuşalım. Gördüğünüz gibi şurada büyük anne ile gör-, görüş, e, konuş işte bir şey yazıyor. Neyse banyoyu suyla doldurdum, böyle <laughs> ateş almıyor. Allah Allah. Demek istediğim bu değil diyor. Gör bebekler ateşi var. Bir dakika. Gerçi arkadaşlar bu oyun sonuçta. Bu oyun arkadaşlar, siz sakın böyle şeyler yapmayın gerçekten. Bu oyun oyun. Bu oyun arkadaşlar. Neden böyle bir görev varsa. Oyun ama arkadaşlar değil mi? Neyse. Haha diyor bir de ya, neyse. Mücevher. Ne? Ya hala mücevher diyor. Limon standındaki aa bedava uzay. Tamam. Abimizi uzaya fırlatalım hızlıca. Abicim seni hadi hayırlı uçuşlar abicim, seni uç-, uzaya fırlatıyorum. Hadi iyi uçuşlar. Adam ta nereye gitti? Neyse hızlıca büyükannenin odasına bir arı kovanı getir. Nerede? Ha şurada şurada tamam şurada. Getirelim büyükannemizin odasına. Kaos yüzde yetmiş yediye çıktı. Büyükanneciğim sen Allah. Sen neredesin büyükanneciğim? Ha tamam tamam şurada. Bir de Peru. Ya nerede? Ha pardon, şuraya yerleştireyim hızlıca.
Pardon. Tamam, yerleştirdik. Büyük anneyle konuşalım. Arıları sever misin? Dur, bu şeyler beni sokuyor. Hı, öyle mi? Beni o zaman artık okula götürme büyük anne, tamam mı? Neyse artık şirketi arayalım. Hadi inşaat şirketini arayacağız, eve yıkacağız arkadaşlar. Abi bu da yapılır mı ya? Neyse. Oyun bu arkadaşlar sonuçta. Ah be, ev yıkılacak. Ne acımasızlık değil mi ama arkadaşlar? Allah hiç kimseye göstermesin. Of of, ev çok kötü yıkıldı. Kaos yüzde yüz oldu. Bir de teşekkürler diyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi dünyayı havayı... Ne? Ne? A, ama... Ama... Arkadaşlar. Bu nereye geldi? Yoksa... Kaos? Arkadaşlar nükleer bomba... Nükleer bomba fırlatılacak arkadaşlar. <gasps> Dünyayı... Dünyaya nükleer bomba fırlattı. Arkadaşlar. Dünyanın... Bu nasıl iyi son? Kaos. Arkadaşlar. Bunun, bunun, bunun neresi iyi son? Dünya gitti. E, bu da hala uyu. Huh, her şey bir rüya mıydı ne? Her şey o kadar hissettirdik, gerçek hissettirdik. Pekala büyük annemi ikna edebilirim. Onu ikna etmeye çalışma vakti geldi değil mi? Oyun daha bitmedi mi? Yuh artık. Büyük anneciğim merhabalar. Hey büyük anne, okula gitmesem sorun değil. Bildiğin gibi okulu yok değil mi? Neyse. Ee, bir şeyler konuşuyorlar arkadaşlar şu an. Oyun daha bitmemiş mi ya? Gerçekten iyi son. Allah Allah. Öyle mi? Vallahi mı? Rüya görmüş sonuçta arkadaşlar. Ya neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım abone like atmışsınızdır. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani arkadaşlar her şey bir de nasıl rüya yani.